Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Melodie ile 9900 kupa olduk. Aldık ve 10.000 kupa olacağız arkadaşlar. Efsane bir şey var. Onu açacağız. 10.000 kupa olup hesabımı 10.000 kupa yapmak istiyorum. Ve başladık 10.000 kupa macerasına. Edgar mı? Edgar kimmiş be? Edgar kim? Edgar kim? Allah Allah. Edgar dua et lan. Çok iyi. Çok iyi nişan. Hoppa. Merhaba Piper abi. Sen beni tanıyor muydun? Benim adım Melodie. Merhaba. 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 Çok eğlenceli. Hiç eğlenceli değil yani. Çok adaletsiz. Hop. Ben seni hiç görmedim değil mi? Ayısı git ayı. Ayı git. Ayı git. Yani ben bu savaşım bitti. Yani biter yani. Merhaba. Uuu, nasıl? Merhaba. Bitti. Ha, o kadar kolay, o kadar rahat ki. Yani bu karakterle her şeyi yaparsın ama anladın mı ya? 13 kupa geliyor. 29'sun. Yani 39, 49, 59, 69, 79, 89, 99, 7, 8, yani 7,5 savaş kazansa oluyor yani. Arkadaşlar Melodie'yi bence alın. Çok dünyanın en güzel karakterleri. Ya sen beni öldüreceksin mi? Benim haberim yok. Niye benim haberim yok? Ya abi 20 yüklü birisi o. Aa Spike bak. Efsane vs bu. Bak bak hiç ultra kullanmadım. Ultra'yı şu an kullanmıyorum. Yesi. Bak ortada çok kişiler oluyor. Aha. Gaz buldum bir tane. Hop. Hop. Hop hop. Hop. Merhaba. Hadi Allah'a emanet. Ben Rosa'yı şurada bir sıkıştırayım. Aldım Rosa'yı ben aldım. Net aldım. Hop merhaba merhaba merhaba. Sen beni mi alacaktın? Haberim yok.
Neredeymiş? Bakalım. Neredesin? Neredesin? Ben seni bulacağım ki. Sen ağlatacağım seni. Dur dur. Dur sana biraz dalga geçeceğim. Hadi hadi. Hadi. Çok rahat. 14 kupa geldi. Artık sıra olalım artık. Artık 10.000 olalım. Arkadaşlar bu karakter geliyormuş. Efsanevi Leo ve Amber var ya. Edgar gelse yine çıldırırım bu arada. Edgar'ı çok istiyordum. Tek kafası yerinde olan benim. Denk getirmeniz lazım yük alacaksanız. Arkadaşlar like atıp abone olmayı arkadaşlar. Için birinci olacağım. Bak. Hiç uğraşmayın 20 kere bunu. Aa gel gel. Gel gel. Esselamu aleyküm. Öldürecek lan. Hop. Bir canımı doldurup sana dalacağım. Dur dur. Sen beni mi öldüreceksin? Hadi. Merhaba. Hoppa. Benim yükümü çaldırtmam abi. Ben her türlü birinci olacağım ama nazar değmezse. Gel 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 bul bul. Hop hop hop. Merhaba. Adam şaşırdı ki. Adam şaşırdı. Deli. Bir maçta mesela kaç kilo alıyormuşum aldım bilmiyorum ama 15 kupa aldım. 58 oldum. Yani son o kadar yani bundan sonra gerçekten yani yapacak başka bir şey bulamıyorum. Başka yapacak bir şey de yok zaten. Bugün 400 kupa kasacağım. Kasmış olacağım. Dur. Birazcık toplayalım. Sen bana mı sataşıyorsun ya? Sen bana mı sataşıyorsun oğlum? Oğlum sen kim olduğunu zannediyorsun? Allah Allah bana sataşıyor. Sen de. Sen de mi? Hadi.
Hani ama abi vursa öldürürüm. Vursa öldürürüm şu an. Şimdi beni ölse de öldüremez. Rahat. Çok rahat. Çok rahat abi. Diyecek başka hiçbir şey yok. Çok rahat. 83 89 90 falan oluyor. Yani ben şu an yaldırıyorum Melodi'yle. O kadar kolay oluyor ki arkadaşlar. Yani Melodi'yi aldınız mı? %100 birincisiniz. Tabii iyi oynuyorsunuz. Vurunca aktif oluyor. Hemen aktif olmuyor arkadaşlar. Vurmanız, hasar vermeniz lazım gibi biliyorum. Aa, El Primo beni öldürecekmiş arkadaşlar. El Primo diyor ki ben seni öldür. Babam öldürüyor lan. Aa! Kalbim. Kırktan. Hayır ya. Bu sefer öldüm. Bu sefer öldüm. Bu sefer öldüm. Bu sefer öldüm ama iki kupayı da aldım. Ah be. Gitti galibiyet serim. Arkadaşlar intikam almamı istiyorsanız like atıp abone olun. Like atın, abone olun. Başlıyorum arkadaşlar. Allah, ooo, hemen başladı. Çok rahat, çok profesyonel. Profesyonel. Oh be. Çok korktum. Öleceğim diye bu arada. Korku normal. Sen benim... Abi oluyor işte ya böyle. Abone olmuyorsunuz ki. Abone olmuyorsunuz. Ya bir abone ol şuradan ya arkadaşım. Abone ol ama çok ayıp oluyor. Şimdi abone ol, like at. Bakalım etkisine. Arkadaşım abone de oldun mu? Tamam ben gördüm, olmuş gibisin. Evet, merhaba, esselamu aleyke. Hop hop hop. Arkadaşlar Melodi de kaçma karakteri bir yandan. Şimdi sen beni öldüreceksin değil mi? Aferin sana. Aferin benim oğluma. Ben gelirim abi. Ben ölmem. Ben ölmem. Oo, çok iddialı. Ama bedava yük getirmek dışında hiçbir şey yapmadı bu arada.
Kaç. Gelsin bir canın yerine. Tamam. Hop hop. Hop. Yukarıdaydı. Yukarıda bir adam var. El Primo'm gel. Önceki de ölmüştüm be El Primo'ya. Kim bilmiyorum. Bitti. Bir tane daha. Evet arkadaşlar, videomuzun birazdan sonuna geleceğiz. Biraz kasıyoruz şu an. Gerçekten efsane bir kutumuzu da açacağız. Videomuzun sonuna geleceğiz. Şimdi sen direkt mi bana sataşmayı düşündün? Hop hop. Çok eğlenceli lan. Hop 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 hop. Abi öldüm. Ölmeyi nasıl becerdim? Güzel, eğlenceliydi. Eğlenceliydi. 14 kupa daha geldi. Aa, bir maçta kaçıyor. Bir maçta kaçıyor arkadaşlar. Birinci olursam. Birinci olursam bir maçta kaçıyor. Bu kadar kişi varken ben nasıl şampiyon olacağım? Bu kaçırmasan oluyordu ama. Evet arkadaşlar, yani bu nasıl aldım ben, hemen bir sezon geldi. Arkadaşlar bu 800 liraya mı ne satılıyordu? 800 liradan kar ettik işte. Ya şimdi şu Pearl varsa beni öldürme ihtimali var çünkü Pearl çok iyi. Frank da var abi, 8 bit de var. Ama Pearl'ın yanına uçarım. Gün alacağım, kusura bakma kanka. Frank. Frank merhaba. Oralitim muj yapacağım mı? Oralitim. Bak bak, böyle kaçılır ultisinden, biliyor musun? Şimdi merhaba. Bay bay. Evet arkadaşlar, bir kupamız kaldı, biliyorum zaten, baktım. Bir kupa kaldı. Melody ile de arkadaşlar o kalan bir kupayı halledelim. Fazla gelecek ama halledelim. Artık 10.000 kupamızı alalım artık. Yani bu hesap 7000'di ben kullanmaya başladığımda. O zamandır kullanmıyordum. Sonra arkadaşlar şey yaptım işte. Girdim bu hesaba.
14, benim eski hesabım 15.000 kupaydı. Ançukur. Biliyorsunuz. Ançukur hesabı işte. Sonra telefonum bozuldu. Hesap gitti. Ne karakterler vardı ama. Yani emek işiydi. Sonra geldim. 10.000 kupa olmam lazım. Herkesin 15.000 20.000 kupası var. Benim resmen kupam çok az diyordum. Herkese derken arkadaşlarım diyordu ki benim 10 kupam var. Benim ay 10 kupam derken 10.000 derken 10.000 kupam var falan diyorlardı. Ben de utanıyorum gerçekten. Yani utanıyorum. Bayağı utanıyordum. Hesaplaşmadayım. Bekleyeceğim. Canımın olmasını. Sonra yani bir anda bir umut gelmişti. Böyle kaçacaksın abi. Frank'ın ultisinden bu karakterle kaçacaksın. Şimdi Frank sen ne yapacaksın Frank? Frank sen ne yapacaksın? Tam ulti açacakken ha. Evet arkadaşlar ve hedefimiz geliyor. Ve 10.000 kupa. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Efsanevi. Otomatikman efsanevi. Hiper şarj. Hiper şarj çıktı. Evet arkadaşlar artık olduk. İstediğimizi olduk. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.